Burada farklı takımlar da açık. İstediğini seç.
Hayır, bir player'ım ben gene. He, tamam. Kimi alsam? Kamerandan oynayayım diye.
Ben de Moğollar aldım. Şimdi en güzel yeri burası zaten. <laughs>
<laughs> Aynen, videolara baktım. Hepsini berbat yaptığın zaman oyun oynanmay. <laughs>
O Hakan var ya. <laughs> Nasıl olsun?
Fark etmez bana ya.
Ya ilk sefer normal olsun ya. Şöyle güzel bir maç olsun.
Yani, tamam. Dümdüz girelim.
Hadi bakalım.
Önceden de sevmezdim ayar yapmayı zaten.
Vur koçum, vur koçum. Ah. Vur oğlum, vur oğlum.
Neyse. Kalemizde öküz var. Öyle her topu yemeyecek gibi duruyor.
Hey mübarek. Bak adam ya. Ah ah adam. Maşallah.
Ha. Tabii Atari'de alıştık sıfır ping'le oynamaya. Aa, vay vay vay.
<laughs> Sen ne zannettin?
Ben diyorum niye üstüne gideyim? <laughs> Ha.
Vuralım, vuralım.
Vurma. Vurma. Öyle her gelene vurmasın. Lan aslında pas atmayı istedim.
Benim kaleci de zayıf ya.
Ya işte. Aynen ya, Moğollarınki. Kamerun orta denge bir takım. Güzel. Kalecisi iyi.
Afrika.
Bir de taklası var.
Takla hakikaten fark ettiriyor.
Takla önemli.
Orada ben mi sana vurdum? Sen mi bana vurdun?
Vallahi. Karışık ortaya karışık.
Sakın atma o topu bana, tamam mı? Çünkü bana atarsan gol atarım belki. Hmm.
Şuna bayılıyorum.
<laughs> Onu da yakalamak da zor ya.
<laughs> Aynen. Vurun oğlum vurun. Kaleye doğru gidiyor.
Aa,
Vurdurtmayın kaleye.
ben şunu bir joystick'ten normal tuşa alayım. İkinci maçta. İki kez ileri yapamayırım joystick'te ya.
Al şimdi.
Yok yok, ikinci maçta alırım.
Dur. Fark etmez, ben beklerim, sorun yok.
Şimdi yok, belki program sıkıntısı çıkar.
Sorun olmuyor. Hatta save load bile yapabiliyorsun.
Ha, tam böyle single player'dan oynama şekli.
Aynen. Aynen. Geçen şey yaptık. Nekketsu Fight oynuyorduk. Bu oyunun sonuna geldik işte. Adamları yenemiyoruz tabii ki. Tiger Brothers bayağı sağlam. Bunu kaydettik.
Ha.
Sonra oynadık, gene yenildik.
<laughs>
<laughs> Öyle bir şey.
Ya onda hile yapaylar ya. Bilgisayarı hile yapay onlarda.
Çok güçlüler yani, normal değil. Ben bir kere bitirmiştim. Öyle bir player'dım ama iki player gerçekten çok zor.
Bir de ben de bitirdim. İki oynayamadım zaten. Hiç oynayacak bir şey yoktu. Atari'de bende yoktu onun şeysi. Sadece gol için futbolu vardı.
Bizde şey vardı. Nekketsu Fight.
Vurma ona.
Nekketsu'nun vur oğlum vur oğlum döv.
Yok yok. At oğlum. At oğlum.
Yani Nekketsu'nun tüm oyunları vardı. Tek kasette.
Ha,
Gayet güzel. Basketbol da çok güzel mesela.
ben bir aynen basketbol. Ya ben bütün hepsini sonradan şeye indirip bitirdim. Bir tane böyle küçük MP4 tarzı bir şey vardı bende. Arkadaştan almıştım. Vay be. Atari oyunlarını da çalıştırıyordu, bütün NES oyunlarını. Attım da attım onlara. Lisede Atari oyun oynaydı.
Ben üniversitede oynuyordum. <laughs> Sorun yok. PSP emülatöründe.
Yok canım, hala oynarız onu. <laughs>
<laughs> Hadi oğlum bir gol. Ne mübarek kaleciymiş ya.
Ya.
Vur oğlum. Hadi oğlum.
Ay be. Bilgisayarın o aşırtmayı yapmasına hiç alışık değilim. Ben çok yapardım da bana yapmazdı. Genelde dayak atarak da <laughs> gol atardı.
Neydi? Bunu bitirirken zorlanırdık önceden ya.
Of. Adam.
Ver bana.
Ya oyunda buglar var işte. Ah. Demeye kalmadan gol attı adam.
Mesela orası mesela.
Ha, orası mesela.
Oradan çekilen şutu tutamaydı. Da ben bir ara en fazla kaç gol atarım diye deneme yapmıştım. Ama o sıra bayağı oyun oynadığım zamandı. Hadi şu tuşları bir değiştireyim.
Değiştir.
Heh, tamam. İçime alalım. Tayland'a alıp diz at. Yok ya, lag'dan beceremem şimdi ben. Neyse deneyelim. Diz atmayı bulmak için o kadar uğraştım ki Atari'de. Sonradan kolay yolunu buldum ama meğer yere düşmen lazımmış sadece. Böyle zıplayıp atmaya falan çalışıyordum. Önce kayıp sonradan atarsan yine diz ataydı. Ha tamam. Ben de diyorum neyi bekliyoruz ya? Meğer ben yanlış tuşa basmışım seçmek için.
Bu sefer yağmur alçak olsun. Rüzgar orta, çift yön. Şu zayıf. Kasırga da orta olsun. Ya bunlar da oyundaki en zayıf takım olabilir ya. Evet.
Bunları hiç sevmedim. Ben bunların varlığını unutmuştum. Hani
Bunlar ağlamıyorlar. Ondan <laughs>
he, tek tek özellikleri ağlamamak. Yani özel şut koymaya üşenmişler.
Ha.
Şey yapmışlar.
Şöyle bir özel şutları var işte.
He işte şey yapmışlar. Topu yıldırımlansın demişler. Şekil koymaya üşenmiş adamlar resmen. <laughs>
Yani seviniyorlar ama ağlamıyorlar. Tam böyle hayat tarzı yapılacak şeyler.
Ne? Tamam. Pas. Ha, alçak kaldı.
Kaç kaç kaç. <laughs> Peşimizde peşimizde.
Hadi be. Onu başka bir şey için basmıştım ben kardeş. Şut çekti yedi. Oh.
Allah kale boş. Dövün lan.
Vurun lan. Ha, tamam. Hadi. Hadi.
Keşke daha güçlü takımlar alsalar.
Uzaklaştıramadık.
Bizim bir arkadaş var. Brezilya'dan başka takım almıyor.
Brezilya. Ya Brezilya'da çok fena ya.
Oyunun en güçlü takımı.
O taklası.
Bir de bir iki taktik var böyle geliyor kendi kale sahasında.
Yani kesin gol yani o.
Aynen. Ver bakayım topu. Eyvallah kardeşim eyvallah. Hadi yürüyün Telloğulları.
Onun diz atması lazım değil miydi ya?
Hadi hadi. Aha, yakalayamadım.
Hadi be. Tutturamadım. Ah,
Ölüyor mu böyle?
ah,
Bak habire vuruyorsun ya.
hadi be.
Senin kaleci uçmayı seviyor.
Aynen. İşte bizim oyuncular diz atarak uçay. O da diz atacak kimseyi bulamayınca topa sürünüp uçay.
<laughs> Bu kaleci story modda takımı gol yiyince açılıyordu. Öyle bir manyaklığı vardı ya. Higuita gibi.
Belki gene açılacak bakalım. Açılmadı. Aynen. Ah, vuramadım.
Güzel vurdum vallahi.
Aynen. Böyle tekmeyi gördüm, geri bastım. Adam dedi ki o tekmeyi yenilir.
Ah. Yürüyün bakayım.
Vurun bakayım. Oğlum diz vurun. Şut vurmayın. O benim işim. <laughs>
Kaleci uçtu benim herhalde. Vur bakayım.
Kaleci uçtu mu? Ya oraya gidene kadar iner o.
Aynen benim kaleci uçuyor.
<laughs> Lan bu hareketini de hiç sevmezdim ya.
Bizim 3 numarada da var böyle bir hareket.
Ha, onu direkt atardım takımdan zaten. Hani böyle pas vermez.
Pas vermiyor ya.
Defansta
Şimdi şey menüsü var. Havlu mavlu olaylarını biliyor musun sen? Mesela bizim oynarken şurada bir menü var mesela oyuncuların.
neyi?
İşte her oyuncunun sevdiği bir şey var. Ama hepsinin işte havlu falan verdiği zaman kondisyonları artıyor.
Ha, aynen ona bak. Ben bilmiyordum onu normalde. Bir senin videonda gördüm herhalde ya da başka birinin videosunda mı? Bir deneyeyim dedim. Yani o kadar uzun zaman aldı ki ya dedim tamam siz pas vermeyin bana. Niye hareket edemiyor? Ha, tamam.
Pas atanlar belli.
Dedim ki siz pas atmayın bana. Sadece adama diz atın. 5 tane dizciyi doldurdum takıma.
Of. Eyvah. Tehlikeli tehlikeli.
Aa, yok takla atamayınca olmayın. Hadi be.
Güle güle. Hadi bakayım ikiniz geride kalın.
Benden önce vurdum.
<laughs> Hadi bakayım.
Diz atın ona. Vur onu oğlum.
Evet. Meydan boş arkadaşlar.
Boşluğa atma. Adama at.
<laughs> Meydan boş. Meydan boş.
<laughs> Kaleci attı dizi.
Keşke normal kaleye gitseydim.
<laughs> Aynen. Boşluğa diz atmayı seviyor bizimkiler ya. O.
Tamam ben vurdum. Hadi bakayım. Adam pert. Nereye atıyor ya?
Eyvah eyvah eyvah, geç kalene geç. Vur ileri.
Hayır. Neyse yemez onu herhalde. Yani. Onu atamayanlar da var.
Oho neler var neler bir bilsen. Gol mü?
Ah, neyse. Lan oğlum niye?
Bir tane.
Aa, yukarıdan baktık kale boş, ne yapsam? Yok yok, Tayland'ı almamak lazım. Bunlar kafaya çok darbe almış.
Bak topu nasıl falso oluyor.
Of. Ben bir an dedim ki tamam herhalde şeye gider. Out'a gider.
Yok out'a gitmiyor. Böyle şey var onda, güdümlü füze gibi. Kaleyi bulacak illa. Drive shoot bazen out'a çıkabiliyor bundaki.
Oh.
Eyvah.
Bırak. Yok yok. Takımdaki güç önemli. Adamı dövüp dayak yememek. Ha.
Nereye attı ya? Pas ver bakayım. Vur. Ha verdi ama.
Aa. Ne güzel uçtun.
Sana iyi uçuşlar. Of.
<laughs>
Ah be, Wakabayashi kesildi herif. Vur ulan. O.
Kendini çarptın.
Öyle o şeyler oluyor bazen. Pas ver lan, vur lan bari.
Lan ya ben seni aslında dövmeye çalıştım orada. Topu almaya değil.
Çok centilmen adamsın valla. Pas ver lan, ver lan, vur.
Bırak. Neyse en azından intikam almak için bir diz atabildim.
Maç bitti, adam pası öyle verdi.
Yok yok, biraz daha gücü yüksek bir takım alayım ben. De. Kimi mesela? Neyse İtalya alayım. Takla atay, gücü yüksek. Ne Arjantin?
Bu sefer
Arjantin'i de sevmezdim.
bu takımın şeyini de sen ayarla bu maçın.
Ben ayarlayamayırım. Ne olsun?
Yok yani sen söyle.
Çamur olsun sağ. Sağ çamur olsun. Komple çamur olsun. Yıldırım olmasın.
Rüzgar da orta olsun, evet.
Tamam şeyler. Yıldırım olmasın değil mi? Kasırga.
Yok yok. Kasırga az olsun.
Tamam.
Tamam. Ya bunların taktik zaten seninkiymiş. Aa, çamur olmadı bu. Bu suymuş.
Ben de şaşırdım. Ha onu şey yapmadık ya değil mi? Ben kötü ayarladım ama bakalım.
<laughs>
<laughs> Resmen bug ya. <laughs> Orada duruyorsun.
Yani bilgisayar olayları da.
Aynen.
Ha, pas vermedi. Vurun ona.
Eyvah. Vuramaz.
Öyle değil oğlum. Kaysanız ayağına yeter halbuki.
Ah.
Mesela. Tamam. Mission completed.
<laughs> Adamın derdi bana vurmakmış ya.
<laughs> At onu at. Hayır. Çok geri kaldım rüzgar yüzünden. Tamam, o da olur. Çok seviyorum o arkadan aşırttırıp adama kafa atmayı ya. Bu oyunun amacı o benim için yani. Karşıyı döv. Oha. Ben kayarak ne kadar ileri gitmişim.
Bir şeyler uçuyor orada. Ah, gol mü? Gol! Ah!
Oo, neredeyse, neredeyse.
Vallahi neredeyse.
Hadi be. Neyse.
Vurma vurdu.
O İtalya kalecisi o yani.
Bu kalecileri bir baba yiğit yok diyorsun.
Onu dövebilecek yok.
Adam tehlikenin farkında bak. Eyvallah. Şşt, uçma lan.
Aa, aa, neyse.
Topu uçurmasaydı.
Olur. Olur. Sever beni uçurmayı.
Pas ver. Vur lan bari. Rise of'ta da oyuncu kalmamış ya. Habire botlar geliyor bana.
He ya. Event maçı girdim bir iki kez. Event varken gene en azından bir iki kişi geliyor.
Hep.
Event yokken sıfır. Vay be. Bu sefer uçmadı.
Ya oyunu da şeyleri bugları mahvetti.
Hadi be. Aynen o lag var ya, o lag.
Bazen senin maçlarını izliyorum böyle. Room matchler falan. Hiç donmuyor. Ne güzel diyorum ya. Şıkır şıkır oyun oynuyor adam.
İşte bir de ondan daha donmayanı var. Benim o OT diye attığım videolar var ya.
Evet.
Adama dedim ki iyiydi ya bende maç çok lag olmadı. Dedi ki bayağı laglıydı. Ben böyle oynamaya alışık değilim. Dedim senin internet hızın kaç?
<laughs>
Kaç dedi? 120 indirme 120 upload mı? Öyle bir şey dedi dedim. Allah belanı vermesin seni. Yani onunla lag olmasın zaten bir zahmet sende. Ben kenarda can çekişirim. Adam ne yapacak? 2 saniye 1 saniye önceden falan tahmin edeyim. Bir şey yapayım.
Bora o konuda çok böyle taktik bulmuş diyor. Geriye çekil diyor, öyle atla diyor. O uçuyoruz bak. Aa sen de eklendin.
Ben uçarken aşağı düştüm, tekrar uçtum yani. <laughs> Neyse taçı kullanacak adam da uçmuş.
Dur bakayım. Bunun kalecisi de iyi. Kolay kolay yemez böyle şeylerden ama.
Aynen o. Şuna muzla da gol atamaydık.
Vur oğlum.
Yani Japon'un muzuyla. Öyle normalde zıplayıp yumruk atmaya çalışıyordular muza.
Kurnaz.
Bu yumruk at.
Bunlar bir de şeyde finalde oyun bazen karşına geliyor story modda. Orada daha fena oynuyorlar böyle.
Bana ver. Bana atsana.
Normal
Aa.
ligdeki gibi değil yani. Felaket oynuyorlar orada. İki şutlarından biri özel yani. Tak tak diye. Eyvah eyvah eyvah. Yakalama yakalama yakalama. Kaç.
Yakala, yakala. Ya bak beni yakalayacak şimdi.
<laughs> Bak duaların kabul oldu. <laughs> Vur oğlum, kale boş.
Tamam ona diz at. Boş ver. Boş ver, diz atın. Dirsek atın. Oo.
İşte oğlum da çok güzel oluyor be.
İtalyan'ın kalecisi uçtuysa aynen. Hani bir de adam beklemezken olunca şimdi yemesi lazım. Ama yumruk at. Hayır bak ben uçacağım orada sanki. Aa, yağmur. Bırak.
Gene dayak yedik ya. Arkadaş. Eyvah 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 eyvah, vurma vurma.
Vur oğlum. Vur oğlum. Vur oğlum. Heh, tamam.
Ulan öndeydik be.
Güzel. Tamam. Şimdi bana bir şey oluyor ya.
Vermiyorsam.
Geriye düşünce ben bir gaza gelirim.
O herkes de olan bir şey aslında. Vur oğlum vur oğlum.
Şunu şöyle vur. Uçsun o. Uçmadı ya la. Hadi be.
Ah lan be. Tam da ne güzel aldım diyordum.
Bana ver.
Yani en azından pası attı. Pas atmayanlar da var.
Sen o pas verirken yön tuşuna bastığın için şey oluyor. Yani pasa da yön vermiş oluyorsun.
He, bak mesela o kadar oynadım. Pasa yön verildiğini bilmiyordum ben.
Pasa ve şuta yön verebiliyorsun. Yani şeylerde özel değilse.
Hadi be. Aslında kaleciye kafa atmaya çalıştıydım ben de.
Orada arbede oldu ya.
Of. Aa, ezan. Çok güzel zamanda şey oldu. Ezan okundu. Ben iftara.
Allah kabul etsin.
Hadi görüşürüz.
Tamam, sorun yok.
Sana da hayırlı iftarlar. Çok sağ olasın.
Sana da. Sen de sağ ol.